Sevgili kovalar, yükselen ve ay burcu kova olan canlarım, aynı şekilde ex partneri bu gruba dahil olanlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Dilerim iyisinizdir. Her şey yolundadır. Ex partner yapalım, zamansız zamana niyet ederek ne zaman karşınıza çıkarsa ve uyumlandığınız takdirde alın kabul edin lütfen. Bakalım biz ne durumdayız? Karşı taraf ne durumda? Ve ilişkimize bilinç dışı düzeyde hakim olan enerji. Yani o kadar agresif enerjiler geldi ki kılıç kartları, kılıç ağırlıklı. Yani karşılıklı olarak zaten kovaların açılımı ama kovadır, ikizlerdir, terazidir. Hem sizde hem karşı tarafta bu gibi bir yoğunluğun olduğunu işaret eder. Ana arketip asi. Yani iki sivri insanın, sivri karakterin bir araya geldiği bir ilişki olabilir bu. İlişki içerisinde taraflardan biri otorite kurmak istiyorsa diğeri ona muhakkak ki meydan okudu. Bunu gösterir. Ve ben senin otoriteni hiçbir şekilde kabul etmiyorum denebilir. Belli kurallara, belli kaidelere uydurulmaya çalışan bir ilişkinin reddini işaret eder. Örnek veriyorum, evlenmek istemiştir, siz ben evliliği düşünmüyorum demişsinizdir. Ya da tam tersi. Ee, gelenekçi bir aile yapısına sahiptir, senin kafanla benim kafam uyuşmuyor deyip arkanıza bakmadan çekip gitmişsinizdir. Bunu gösteriyor. Öfke patlamalarının olduğu vesaire durumlar. Yani her iki tarafta birbirine hala çok kızgın. Sizin ona duygularınız yani maksimum düzeyde, diyorsunuz ki bana yazsa, beni arasa yani küfür dahi etmeyecek düzeydeyim. O kadar benim için bir anlamı, bir kıymeti yok. Ve beni maksimum düzeyde e, sinirlendirdiği için bundan ötesi benim için olamaz. Ona karşı maddi, manevi her türlü böyle bir kıtlık bilinci içerisine girmişsiniz. Yani kaynaklarımı hiçbir şekilde ona harcamam. Ağzından çıkan lafa, söze dahi layık değilsin. Sen kimsin diyorsunuz. Ve sizi öyle bir sırtınızdan bıçaklamış ki, hançerlemiş ki bana bundan daha fazlasını yaşatamazdı. Bunu işaret eder. Senaryonun bir parçası şu. Karşınızdaki kişi evlenmiş, boşanmış olabilir. Siz evlenmiş, boşanmış olabilirsiniz ama karşıda çıkıyor bu enerji.
Ya da hali hazırda hala uzun bir ilişki içerisinde, yani illa kağıt olmasına, bir imzanın olmasına gerek yok. Uzun bir ilişki içerisindedir. Sizden çocuğu olduğunu saklamıştır. Sizden evli olduğunu saklamıştır. Ve o kadar çok o, büyük bir yıkıma uğratmıştır ki sizi bunun beraberinde nefret dahi edemiyorsunuz. O kadar e, çekmişsiniz elinizi eteğinizi ondan. Ve benden ona gidecek herhangi bir e, enerji akımına karşıyım. Hayatımın hiçbir alanında, hiçbir yerinde olmasın dediğiniz gözüküyor. Karşı tarafta ben senin gönlünü alabilirim aslında deyip böyle iki ileri bir geri mehter takımı gibi gelsem mi gelmesem mi, yazsam mı yazmasam mı belirsizlikler içerisinde. Ama hani geleyim özür dileyeyim dese de içinde kendi kendine yiyip içen, belki gidiyor bilgisayarın monitörüyle konuşuyor. Eline içkisini vesaire alıp karalar bağlıyor. Ama size bir türlü ulaşmıyor. Hep kaybedilmişliklere, hep yıkılana, hep geriye döndürülemez olana odaklanıyor. Onun da sıkıntısı bu. Ve diyor ki biz bir araya gelecektik. Belki aile olacaktık. Belki aynı çatı altında yaşayacaktık. Bu birlikte yaşama isteğini vesaire de gösterir. Ama bunlar olmadı. Neticeye baktığımda gerilim hala devam ediyor. Yani inanılmaz kombine ve birbiriyle uyumlu enerjiler çıktı. Her iki tarafta sen bana yazarsan, sen beni ararsan ben sana yapacağımı biliyorum neticesinde. Siz pek takmıyorsunuz ama karşı taraf e, kışkırtsam acaba ne yapar? Benimle yeniden iletişime geçer mi? Vesaire gibi şeyleri kafasında kuruyor. Ama bir adım gelir mi? Bu açılıma göre pek mümkün gözükmüyor canlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.